Selamlar gençler. Size C S ikide atölye haritalarımıza nasıl girebileceğinizi, aim training nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce size açıklama kısmında vereceğim linke giderek buradan, e, Predic'in sayfasından download map diyerek dosyayı indiriyorsunuz. Evet, sonra buradan açıyorsunuz. Karşınıza iki tane dosya geliyor. Ondan sonra Steam kütüphaneye geliyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Yüklü dosyalar, göz at, Game, C S G O, Maps'e giriyoruz buradan. Gördüğünüz dosyayı içine atıyorsunuz. Ben de vardı zaten. Ondan sonra size en önemli şeyi söylüyorum. Burada genele geliyorsunuz. Genele geldiğiniz zaman C S G O için yine C S pardon. Bu kodu yazmanız lazım. Bu kodu yazmazsanız sizi map'e sokmaz. Şöyle bir durum da var. Bu kodu yazdıktan sonra, e, C S için, C S iki için Ranked'da giremezsiniz. Bu kodu silmeniz lazım. Oyuna sokmaz. Çünkü bu kod atölye haritasını başlatma kodu. Yazdık hepsini. Oynaya tıklıyoruz. Dediğim gibi Ranked gireceğiniz zaman kodu kesinlikle silmeniz lazım. Training girdiğiniz zaman kodu yazmanız lazım. Buraya geliyorsunuz. S V cheats bir map. Ondan sonra buraya G yazıyoruz. Map'in ismine giriyoruz. Hop, gördüğünüz gibi. Böyle oynayabilirsiniz. Burada silahları artık kendinize göre şey yapabilirsiniz. Şimdi size neden o kodu silmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Yani bu bundan dolayı engelliyor. Fakat çıktığımız vakit deneyelim sizinle. Kodu silelim. Tekrar başlatalım. Size bunların hepsini söylemek istiyorum ki çünkü sonra hani tereddüte düşmeyin işte. Beklemedim ne oluyor diye. Biliyorsunuz Valve bütün bok üzerine donatabiliyor C S'yi. Gördüğünüz gibi sıraya falan girebiliyorum.